Şu anda emlak sektörü ne durumda? Alım, satım veya kiralama?
Erzincan'da emlak sektörü havaların soğumasıyla başlayan bir yavaşlama başladı. Yani ekonominin gidişatının durumu tabi bundan. Ekonominin ilerleyemeyişi, fiyatların yükselişi, ekonomik şartlardaki insanların geçim kaynaklarının azalması, şu anki durumdaki doğalgaz, elektrik, su, internet fiyatlarının yüksek oluşundan dolayı insanlar şu anda okul ve geçim derdine düşmüşlerdir. Kiralar normaldir şu anda. Kira ev çok, sadece ev sahipleri seçici olarak müşteri bulmaktadırlar. Satlık evde çok, kiralık evde çok. Erzincan genelinde internetten sayfalara da bakıldığı zaman yani kiralık ev önceden bulunmuyordu. Şu anda evlerimiz mevcut yani.
Faizler yüksekti. Millet bankalara parasını yatırıyordu. Dolayısıyla ev, araba almayı düşünmüyordu. Çünkü bankada paraları vardı. Şu anda durum nedir? Faizler düştü mü?
Faizler düşme yok. Sadece tek evi olana, yani üzerinde ev olmayan insanlara özel bir kredi çıkarmaktadır. Tek evi projesi vardır. Faizler yine yüksek durumda olduğu için vatandaş tercihini faize yönelmektedir. Parayı yani 1 milyarı bankaya koyduğu zaman 45-50 bin lira para alıyor. Yani 2 milyonluk bir evde 100 bin lira getirisi var. 2 milyonluk bir evin de kira getirisi 10-15 arası olduğu için vatandaş tercihini faize yöneltmektedir.
Yani bu sebepten dolayı ev alım, satım veya arsa durgun diyorsunuz.
Arsalarda rant olduğu için arsaları etkilemiyor. Arsaları, dükkanları etkilemiyor. Evlere büyük bir darbe vurdu. Bir de vatandaşlarımız herkes bir ev olan 2-3 ev alıyor. Almasına gerek yok. Bunların almasından dolayı müteahhitler para kazanıyor. 3 milyonluk ev 4'e çıkıyor. 2 milyonluk ev 2'ye çıkıyor. Vatandaşlarımız biraz duyarlı olsalar, yani açgözlü olmasalar herkese ev yetecek kadar ev bulunmaktadır. Türkiye genelinde olarak söylüyoruz. Tabii inşaat maliyetleri yükseldi ama yine de yani fiyatlar anormal şekilde yüksek ev satışları.
Şu anda mesela kiralık evler veya satış fiyatları nedir?
Kiralık ev 10-15 bin liraya düzgün bir ev oturabiliyorsunuz. 8 ile 7-8 doğal gazlı bir ev 7-8'den başlıyor, 15'e kadar çıkıyor. Ultra lüks dairelerimiz 20 bin lira, 20 bin lira daireleri veremiyoruz şu anda.
Fiyatlar nedir mesela?
Yüksek olduğundan dolayı kilitlendi. TOKİ 10 ile 15 arasına mevcut ellerimizde. Beldelerdeki evlerde 7-8 civarına gidiyor. Geçit, Kavak Yolu, Ula, Bu bölgedeki evlerin fiyatları 7-8 civarına gidiyor. 1000 ile 1200 liradan başlıyor evlerimiz.
1000-1200 liradan.
900 liradan başlıyor İştaşlar'da bodrum katlar.
Evet.
TOKİ Kavak yolları da 1200-1300 liradan başlıyor. Borçsuz bir ev.
Peki maksimum fiyat nedir?
Maksimum fiyat da 5, 4,5-5.
4,5-5 arası.
4+1 ultra lüks daireler 4-5 arası. Bunun yanında villalar da gidiyor 5-6 civarına. Beldelerde tabii merkezdeki arsalar yüksek olduğu için bahçeli müstakil evlerin fiyatı yüksektir.
Evet.
Yani önemli olan burada insanların yani barınması, bir an önce ev bulmaları. Öğrenciler geliyor şu anda. Öğrenciler için biraz 1+1'ler ve eşyalı evlerin fiyat artışı biraz rövanşta şu anda. Öğrenciler de genelde yurdu tercih ediyor. Yani isteyen, özel olarak isteyen olursa da paranın zoruyla ev tutacak yani. Öğrenciler bitti.
Korona.
Şu an, memurlar da bitti. Şu anda bir öğrenciler var ama Erzincanlı olarak biz öğrencilere duyarlı ev olarak adapte olmuyoruz. Nedense pandemiden dolayı yaşandı. Bütün evler boş kaldı. O yüzden memur ve çalışanı tercih ediliyor. 1+1'ler olsun, 2+1 eşyalı ve eşyasız. Öğrencilere yeterli kadar devlet yurt sağladığı için ev şeyini sunmuyoruz biz yani. Vatandaşın yani ev alıp da öğrenciye kiraya verecek kadar düşünceli olduğunu düşünmüyorum.
Peki 2024-2025 sezonunda ev fiyatlar size çıkar mı?
Maliyetler yükselirse fiyatlar çıkar. Maliyetler böyle kalırsa satan çok, alıcı az. Bu yüzden arz ve talep karşılamaktadır. Bunların etkisinden dolayı fiyatlar ona göre hareket eder. Tabii bunun yanı sırasında banka kredileri de mevcut. Banka kredileri açılırsa ev satışları hızlanır.